Merhabalar sevgili Boğa burçları. Bu videomuzda Temmuz ayını konuşacağız. Temmuz ayının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğiz. Şimdi Temmuz ayının ilk günleri 1 Temmuz Perşembe günüyle başlıyor. Dolayısıyla Temmuz ayının ilk haftasını böyle ilk 4 günü olarak aldım. İlk 4 günü halen 24 Haziran'daki Oğlak Dolunay'ının etkisi altında olacağız hep beraber kolektif olarak. Siz bunu hangi konularda almıştınız? Bir dakika. Siz bunu 3 ve 9 aksından aldınız sevgili boğa burçları. Dolayısıyla eğitim, yolculuklar, yakın çevre, kardeşler, işte bir şeye başlamak, imzalı işler, ondan sonra ya da mahkeme konularınız varsa bunlarla alakalı konularda karar almaya doğru gidiyorsunuz. Ya da bir yurt dışı planı, işte ne bileyim yurt dışı ile bağlantılı bir işiniz gücünüz varsa. Jüpiter de 11. evden destek verdi. Dolayısıyla bununla ilgili olumlu, köklü, sizi geliştirecek bir karar almaya doğru gidiyorsunuz. Halen de Temmuz başında bu kararın, bu dolunayın etkisi altında olacaksınız. Yani yeni karar değil bakın. Eskiden gelen dolunayın etkisiyle var olan bir şey hakkında son kararı vermek. Böyle bir enerji taşıyor ilk 4 gün. Ama tabii size bu Oğlak Yengeç olumlu bir açı kurduğu için Jüpiter de olumlu açı kuruyor. Dolayısıyla dedim ya, destek göreceğinizi söyleyebilirim. Destek göreceksiniz. Belki bu destek sosyal çevrenizden olacak. Belki bu destek sizin içinizdeki ideal, yani inanç olacak. Yani inançlıyım, umudum var geleceğime karşı gibi. Bu da güzel bir şey. Temmuz ayının ikinci haftası ise yani 5 ve 11 Temmuz arasında zaten bir 10 Temmuz'da Yengeç yeni ayını deneyimleyeceğiz. 5-6 Temmuz'da para, borç, yatırım konularına dikkat etmelisiniz. Aldanma, aldatma ve hayal kırıklığı riski var gökyüzünde. Onun dışında bazılarınızda karmik bir hak ediş, bir ödül de alabilir bakın. Yani bu size bağlı. Siz ne ektiyseniz onu biçiyorsunuz. Anlatabildim mi? Evinizde sıkıntı, sorun çıkabilir. Hayatınızdaki otorite figürleri, yani sizden yaşlılar, işte ebeveynler, işveren, müdür, biraz saygı duyduğunuz insanlar ile bir takım anlaşmazlıklar ve zıtlaşmalar yaşayabilirsiniz ya da biraz onlara dengelemek zorunda kalabilirsiniz iletişimde. Aynı zamanda sosyal ilişkilerde de aniden kopuşlar ve manipülasyon enerjisi de devrede. Diyorum ki Temmuz ayının ikinci haftası daha dikkatli olmanız gereken bir hafta. Şimdi evet burada 10 Temmuz'da bakın yeni ay var. Şimdi yeni ayda pat diye o gün işte ya da ne bileyim yeni ayın etkisi başlıyor ya 8-9 Temmuz gibi. Hemen pat diye yeni başlangıç yapayım, böyle bir şey yok.
Çünkü orada ay aslında güneşin ışıkları altında görünmüyor, yanık pozisyonda ay. Dolayısıyla bizim için elverişli şey orada tohumlar, yani fikirler üretilmeye başlar yeni ay enerjisinde. Mesela daha sonra, mesela Temmuz ayının 3. haftası, yani yeni ay geçer arkadaşlar olur. Ondan sonra yeni başlangıçlar için çok güzel, uyumlu, olumlu zamanlardır. Bunu da söyleyeyim. Evet, yeni ayın enerjisinde Temmuz ayının 2. haftası giriyorsunuz ama hemen yeni başlangıç o hafta mı? Hayır. Temmuz ayının 3. haftası. Bakın daha önemli, daha güzel başlangıçlar için. 12 Temmuz ve 18 Temmuz arasında tam olarak yeni ayın olumlu etkisi altında olacağız. Bu yeni ay size yeni bir iş, evle ilgili yeni bir karar, yolculukla ilgili, seyahatle ilgili, yurt dışı ile ilgili, hukuki konularla ilgili, basın, yayın, medya, ithalat, ihracat ya da bir eğitim, akademik kariyer, bir sınav, bunlarla ilgili kararlar aldırabilir. Yine evinizle ilgili yenilikler, değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Bu hafta itibariyle sık sık yolculuk yapmak, seyahat yapmak ve yakınlarınızla sürekli iletişim halinde olmak isteyeceksiniz. 11, 12, 13, 14 ve 15. Bakın çok güzel. 11, 12, 13, 14 ve 15 Temmuz şanslı günler sizin için. Başlangıç yapmak için, harekete geçmek için, destek görmek için. İlişki, para, yuva konularında, ev konularında bakın. Yalnız 12 Temmuz günü, bakın 12 Temmuz günü birazcık daha dikkatli, öfkeli ve dürtüsel olabilirsiniz. Ufak tefek kazalara karşı dikkatli olun. Biraz sakar olabilirsiniz. Temmuz ayının son haftası ise, yani 19 Temmuz itibariyle artık Temmuz'un bitişine kadar 24 Temmuz Kova Dolunay'ının etkisi altında olacağız. Siz bu Kova Dolunay'ını 4-10 aksından alacaksınız. Yani yine sizin için önemli, sizin için kökten bir dönüşüm getiren bir dolunay olacak diyebilirim. Ailevi konularda aslında yaralandığınız konularda kendinizi iyileştirecek kararlar alacağınızı söyleyebilirim. Yani olur ya işte iş yerinde yükselme beklediniz ama bir türlü olmadı. Sizden sonra girenler yükseldi. Hani haksızlığa uğradınız belki. Bu yüzden çatışıyorsunuz belki. Ya da evinizde hakkınız, yani aile bireyleriyle hakkınızın yendiğini düşünüyorsunuz. Ya da işte eşinizle sorunlar yaşıyorsunuz, hakkınızın yendiğini düşünüyorsunuz gibi gibi gibi. Kavgalar, sıkıntılar vesaire vesaire. Artık bu dolunayla kökten bir şekilde ya artık ben ne olursa olsun kendime değer vereceğim. Yani kendimi kökten değiştiriyorum gibi bir karar alabilirsiniz. Evet, bu kararı almak size biraz zor gelecek. Biraz sıkıntılı hissedeceksiniz. Kare açı var. Yani bu mücadele gerektiren, cesaret isteyen bir karar olacak ama sanki siz bu kararı alacaksınız. Ve bu size aslında iyi gelecek ve bu iyi gelmeyi belki hemen o anda hissetmeyeceksiniz ama ilerleyen dönemlerde bunun size iyi geldiğini, bunun aslında gerekli olduğunu hissedebilirsiniz sevgili boğa burçları.
Yine bu dedim ya, iş, kariyer, düzen, ilişkiler, ev konusunda hani uzun zamandır böyle düşünüp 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 harekete geçemediğiniz konular. O harekete geçemediğiniz konularla ilgili Dolunay aslında size sanki geliyor ve yardım ve destek veriyor. Gidelim diğer günlere. 16, 17, 18, 19 Temmuz gerilimli ve dürtüsel etkiler altında olabilirsiniz. Acele karar almayın bugünlerde. Her söylenene hemen inanıp da ona göre bir tepki vermeyin. Maddi konularda yine ekstra dikkatli olun. Yatırım, borç, borç alma, borç verme gibi konulara. İş, aile ve ilişkiler konusunda ani, dürtüsel, böyle kopartıcı etkiler var. Ama dedim ya 16, 17, 18, 19 Temmuz'daki bu gerilimli hava zaten bir tetikleyici olacak galiba. Tetikleyici olacak, bir gerilim olacak ki belki de orada işte karar almaya doğru götürecek sizi Dolunay. Evet sevgili boğalar, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler diliyorum.